dostlar bu gün nə sizlərlə Zəhra ilə birlikdə Amonqa oynayacağıq. Zəhra da bu oyunu yüklədi, mən də işlədim. Zor oyundu. Bu gün pis nə yeyəcəm? Hə, bu günləri e, Zəhra ilə Merhaba. Ama... Merhaba Zəhra. Zəhra ilə Amonqa oynayırıq. Nəsə gəlin başlayaq. Zəhra da girmişsən. Donmuşdur. Zəhra təzə çıxdı. Ya Yapıyorsun. Ne söylüyorsun? Ne söylüyorsun? O, söylüyorsun? Ne söylüyorsun? Ne söylüyorsun? Ne söylüyorsun? Ne söylüyorsun? Ne Ne söylüyorsun? Ne söylüyorsun? Ne Ne söylüyorsun? Ne siyah. ayda niye siyah oldum? Ben sarı olmak istiyordum. Kime geldi? Eskime, kime. Mənim de gelmedi. Zahriye de. Ben bu Orange mənim takipçi dedi. A, a burada sorun çıxdı. Şıqlar kötü. Ben de gedirəm. Mən də qalıram. Ya mən gəldim işte, ne oldu buraya ya? Hə, düzəldi. Düzəldi. <laughs> Purple ölü. <Olu. gülüyor> Ölü var diye. diye. <laughs> Nasıl skip skip? Hadi. Skip skip. <laughs> Yo ben imposter değilim. Ben koymadım ha. Yok. Neyse. E, ölü burnumda göreğine ineyim. Dostlar mor öldü. Allah! E, reaktör reaktör! Tez reaktör gelin! Reaktör gelin! Tez ol! gelin! Ah düzeldi düzeldi düzeldi. Vay din 啊。Oh. Oh. Vay da verin hemen. Ağda ah impostor gördüm. <gülüyor> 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 Vay da verdi kaga. Oh! Ya yine reaktörde bir sorun çıktı arkadaşlar. Hemen Reaktöre gelin lan. Hadi 6 saniye habet. Oğlum 6 saniye kalmış su reaktör patlamasını ya ya. Oğlum çok korkunçtu lan. Lan kapılar bağlandı. Ana ne ki? Oo. zaten kapılar bağlandı. Kaç. Ne o kafana bakın kıt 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 kıt. Burada bir sarı. He. Sen sen katil <laughs> değilsin. Ne no. Cüren Ayda Sera Ayda Ölünün yanındaydın sen. Ayda Dark, dark Green. Lan yine sorun ya. Reaktor partlayacak. 23 saniye tez ol. Ala ala iliştim. Kaç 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 kaç. Qarabağ haq. Dosta həm də yadımdan çıxdı. Qarabağa ee, aldıq, Füzulini aldıq. Ayda. Yox, mən deyiləm. Mən deyiləm. Uduzacaqsınız da. Yeni, yeni, yeni. yeni. Qarış, yaşın sizi öldürsün. Sizi ağacımıza sıçacaqlar yaşın. Qardaşlar, həm Qaraqabğ almışı Lökvatan şəhərində. Üje äh tələlik keçirir, üje maşınlarla hər yerdən keçib sad eləyirlər. Qaraqabğ aldıq. Qaraqabğ demək ki, indi. Azərbaycanın indi Qaraqabğ həm də Azərbaycanın. Çuşanı aldıq. Çuşanı da almışıq. Lan qapılar bağlandı yerdən. Çıx çıx, çıx. Çıx, çıx. Green, green. Green. Hala çıkmamışıq, çık oradan. Çık, çık. Girin, girin. Lak yok. Girin. Hala deme oyunda ya. Bitirin bu oyunu. Oh yeah! Sen yaşıl. Sıktım oğlum ağzını. <laughs> bak bak bu bu, bu, bu bu şey.